En fazla içimde ölürsün. Cesedini sürüklerim gittiğim her yere. Kızıl sonbaharım, hangi aşk kendi fırtınasına dayanabildi ki? Ellerimde çoğul bir gölge kuşu. Adının arkasına basmadan yürüdüm. Alnımda birikti çizgiler. Adından çıkardım aklımı. Aklımsız kaldım. Neylersin? İnsanız. Ne yapsak eksiyiz işte. Ölüme ayarlı bir saatiz. En fazla içimde ölürsün. Nasılsa yokluk rehin bırakılıyor kalanı. Kalan gidene denk neyi varsa susuyor. Ve susmak inceltiyor her yarayı. Ve susmak bakmak oluyor gitmediğin her yere. Kim tutuklanmış yalnızlıktan? Gizin içine gizlenen kim? Söyle, beni nerene sakladın ki şimdi bu kadar sokaktayım? En fazla içimde ölürsün. Karla karışık yağarsın yara bereme. Karma karışık kalırsın cinnet şeridinde. Kaldırımların kaldıramadığı her neyse işte, bulamadığın her ne varsa büyük yıkımların izinde, sana borcum olsun hiç yazılmayacak bir şiirin içinde. En fazla içimde ölürsün. Yanağında yanar avcum. Avcumda imlası bozuk bir şiir kalır. Gözlerinin namlusu döner, yakar kipriklerimi. Kulağımda bir tepenin rüzgarı uğuldar. Gırtlağıma kadar aşka batarım. Yeteri yok, eksiği fazla. Neyin kaldı eksilenlerden arta? İçeri doğru kapanan bir kapıydın. Saçlarından geçtim önce ve kendimden öylece. Neyim yoksa var bildim. Eğildim, eksildim, eridim. Ben, biz seni bitiremedim. Hangi rüzgara sattın da saçlarını, uğultusuna tutunamadın. Ömürden nefes çalarak ne kadar yaşarsa insan, öyle yaşadım gözlerini. Tenimde itiş kakış, cebimde depremlerin, esrarlı gece ayinleri, volkanik şiirler, usul usul giymedim mi sözlerini? Yalnızlığın tiradını kapamadım mı her sefer? Sensizlik seni anlattı en çok. Vazgeçmeler, vazgeçmekten vazgeçti. Söyle saçlarında öldüğüm bir geri gidiş kaç günde gelirdi? En fazla içimde ölürsün. Cesedini sürüklerim gittiğim her yere. Tenimin yırtıldığı yerden mi girdin içeri? Açar gibi yaparak açık bir kapıyı beni ikiye böldün. Hadi içimi kendine aldın da beni nerede bıraktın? Hangisini seçerdin benim için ve hangisinden vazgeçerdin kendin için?
Ben yarama çoktan sen bastım. Yaşım kadar gencim, hızla biten aşk şarkılarından geçtim. Senden bir şey eksiltmeden sana çok şey bırakmakta aşk. Bunu böyle bildim. Ömrüne yüz çevirmiş iki masalcıyız. Gerisi hiçlik, gerisi yokluk. Sensizliğin anlattığı ne varsa senden başka, bir hayatın tüm yanılgılarını saçlarında çözdüm. Şimdi beni hangi yanımda susacaksın? Sensizlik de bir dildir. Çoğu susulur, pusulur. Şimdi, şimdi beni hangi yanımdan kusacaksın? Yıkık şehrimin izbesi. En fazla içimde ölürsün. En çok gözlerimde gömülürsün. Gözlerimi kaparım, vasiyetimi yazarım. Sen en fazla içimde ölürsün.